Merhaba Watchlearn, kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş, Yağmur Yüksel'i aşk hayatı konusunda uyardı. Tüm detaylar haber akışımda. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Dergi dünyasının sevilen isimlerinden Barış Baktaş. Bu kez kariyeriyle değil, özel hayatıyla gündemde. Özellikle Kan Çiçekleri dizisindeki başarısıyla büyük bir hayran kitlesine kavuşan yakışıklı oyuncu. Eski sevgilisi Yağmur Yüksel hakkında yaptığı samimi açıklamalar ve imalı uyarılarla sosyal medyada yankı uyandırdı. İkilinin arasındaki bitmeyen aşk bir süredir gündem konusu olmuştu. Ayrılıkları hayranları tarafından büyük üzüntüyle karşılanmıştı. Ancak bu kez Barış Baktaş'ın açıklamaları Yağmur'un yeni hayatına dair derin mesajlar içeriyor. Yakın çevresine yaptığı konuşmalarda duygularını gizlemekten çekinmeyen Barış Baktaş, Yağmur Yüksel'in son dönemde özel hayatında aldığı kararlardan duyduğu endişeyi dile getirdi. Birini sevmek kolaydır. Ama o kişinin sizi gerçekten hak edip etmediğini görmek için zaman gerekir diyen Barış, Yağmur'un bazı adımlarını aceleci bulduğunu ve bunun hayal kırıklığına yol açabileceğini söyledi. Baktaş, Yağmur çok özel bir kadın. Yüreği temiz. Niyeti her zaman temiz. Ama bu dünyadaki herkes senin kadar masum değil. Ona tek bir tavsiyem var, kalbini hak etmeyenlere açma diyerek uyarısını hem naif hem de koruyucu bir tonla dile getirdi. Bu sözlerin ardından hayranlar arasında büyük bir merak oluştu: Barış, Yağmur'u hala seviyor mu? Yoksa bu sözler, geçmişteki aşklarına duydukları saygının bir yansıması mıydı? Özellikle Yağmur'un adının son günlerde farklı isimlerle anılması ve sosyal medya paylaşımlarında sık sık aşk vurgusu yapması, Barış'ın açıklamasını daha da anlamlı hale getirdi. Hayranları ikilinin yeniden bir araya gelmesini istese de, bazıları Barış'ın açıklamasını kıskançlık olarak yorumladı. Ancak her iki yorumunda birleştiği nokta şu: Barış Baktaş, eski aşkını hala tamamen unutabilmiş değil. Öte yandan Yağmur Yüksel'den henüz net bir yanıt gelmedi. Güzel oyuncu, sosyal medya hesabından kalp emojisi içeren bir paylaşım yaparak Barış'a dolaylı yoldan da olsa bir yanıt vermiş olabilir. Paylaşımın altına gelen yorumlar ise olayın yankılarının uzun süre devam edeceğinin işaretiydi. İkili arasındaki bu duygusal iniş çıkışlar, aşkın her zaman basit ve net çizgilerle ilerlemediğini, aksine zamanla şekillendiğini bir kez daha ortaya koydu. Magazin dergileri şimdiden "Aşk yeniden doğacak mı?" diye sormaya başladı. Sorular dolaşmaya başlayınca Barış Baktaş'ın yürekten uyarısı, sadece eski sevgiliye değil, kalbini kolayca açan birçok insana evrensel bir mesaj gibiydi. Seni gerçekten alabilecek birine kalbini ver. Barış Baktaş'ın bu açıklamaları, elbette sadece derginin gündemini değil, sosyal medyayı da derinden sarstı. Uzun süredir özel hayatıyla ilgili hiçbir şey paylaşmayan ve aşk hayatıyla ilgili yor.